Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kağıt açıyoruz ve ben yeni koleksiyon yapmadım. Evet. Biz iki tane koleksiyon bitiriyoruz. Kızlar ve neydi? Yara bandı işte. Ben puzzle koleksiyonuna da devam ediyorum. Bir önceki videolarımdaki gibi yani en eski videolarımda yaptığım gibi çektim. Yeni koleksiyon yapmayıp hemen çekiyordum. Öyle çektim. Biz bu paketi açmıyorduk. Pişirme. Evet. Buradan içecekli paketi açalım. Evet. Bunları biliyoruz. Buradan açalım. Bu sefer iki paket mi açalım? Bence bu sefer iki paket açalım. Şunu açalım. Çünkü bu biraz şöyle diyeyim. Biraz şuradan şöyle açılmış. O yüzden bunu açıyoruz. Ve bir tane daha seçeceğim. Ve bu sefer de şu olsun. Evet, böyle bir paket açıyorum. Açacağımız paketlere bir daha bakalım. Evet. Böyle paketler açıyoruz. Tabii biz kaç tane paket açıyoruz? 5 tane paket açıyoruz. Evet. Böyle paketler açıyoruz. Evet. Bu paket. Önce bitireceğimiz koleksiyonlardan başlayacağız. Ama öncelikle defterimiz. Evet. Şimdi o zaman yara bandı aç. Evet, yara bandı açalım. Evet. Biz böyle balıklı paket açıyoruz ve 4 numara. Şöyle yapayım arkadaşlar. Evet. Böyle paket açıyoruz. Çok tatlı. Evet, balıklı. Şuradan. <laughs> Evet arkadaşlar, açamadım. Şunları da alayım.
Heh. Bize 4 numara, evet. Sonuncu 4 numara oluyor. Ve evet. 4 numara. Oo, bize çok güzel böyle kalpli bir tane şey çıkmış. Yani kalpli bir tane yara bandı çıktı. Böyle. Böyle oldu ve biz bu koleksiyonu bitirdik. Biraz şey olmuş. Şuradan bant çıkmış ama olsun, böyle de güzel oldu. O zaman şimdi kızlar koleksiyonunu açalım. Evet, diğer sayfada kızlar koleksiyonu olduğu için koleksiyonu da bitirdik. Çok mutluyum. Çok güzel. Evet, şimdi bakalım bize nasıl kızlar çıkacak. Şuradaki kızı alalım. Evet, şimdiki kız ya 4 ya da 5. Bence 5 şimdiki kız. İlk çıkan kız. Bilmiyorum. Evet, sanırım 4. Çünkü biraz büyük. Evet, 4. Aa, bize böyle çok güzel bir kız çıktı. Bu bilmiyorum, bunu bilmiyorum ama bunlar bu anime karakteri ve şu anime karakteri. Şunlar değil herhalde anime karakteri. Şimdi açalım. Sanırım yine aynı şey oluyor. Arkadaşlar, bant çıkıyor sürekli. Bizim bunu sürekli böyle başka yerlerden açmamız gerekiyor ya. Evet, şöyle yapıştıralım. Böyle oldu. Şimdi diğer kızı alalım. O da buraya. Şöyle. Ben buradaki kızın çok güzel olduğunu biliyorum. Çok beğenmiştim ben bu kızı. Evet. Hazır mısınız? Böyle. Çok güzel. Ben bu kızı çok beğenmiştim. Paketi hemen açmak istemiştim. Ama açamadım. Çünkü en son kaldırmak istemiştim. En güzel paket oldu diye.
Evet, 5 numara. Keşke böyle buralarına da kalp koysaymışım. Ama normal de güzel oluyor arkadaşlar. Umarım yine bant çıkmaz bakalım. Yok, bu sefer bant çıkmadı. Şimdi umarım düzgün yapıştırırım. Böyle oldu. Çok güzel. Biz bu koleksiyonu bitirdik ve koleksiyonlarımıza bir daha bakalım. Şimdi pişirme koleksiyonunu açalım. Böyle. Evet, biz böyle paket açıyoruz. İçecekli. Böyle. Bubble tea'nin, bubble tea bu. Evet, bubble tea. Çünkü içinde bubble tea'nin içinde böyle toplar oluyordu ya. Onlardan. Açmak biraz zor. Paket yırtılacak diye korkuyorum. O yüzden biraz yavaş açıyorum. Korkuyorum. Aa, bu ne? Bize çok kolay. Bize 5 numara çıktı. Yani buraya. Bizde damla çikolata çıktı. Artık bayağı kolaylaştı bence. Damla çikolata olunca. Bilmiyorum. <laughs> Neyse. Evet, ben bunu unutmuştum damla çikolata çıkacağını. Çok kolay oldu. Şurası biraz yamuk oldu. Yamuk yapıştırdım. Şimdi puzzle koleksiyonunu açalım. Arkadaşlar ben bu şeyin arkasındaki şeyi biraz göstermiştim yeni koleksiyonumuzu. Şimdi o yüzden sizden gizlice şöyle sayfaya bakmak istiyorum. Tamam arkadaşlar. Puzzle koleksiyonu. İki tane paket açıyoruz. Ben normalde iki tane paket açmak istememiştim ama açtım. Açmak istedim şimdi. Umarım içindeki yırtılmaz. Bize böyle şey çıktı. Bu 16 numara. Önce bunu yapıştıralım mı açalım mı? Bize en sonuncu numara çıktı arkadaşlar. Yapıştırıcımızı aldım.
Çok kolay oldu. Bence bu puzzle koleksiyonu çok kolay bir koleksiyon oldu. Biraz yamuk yapıştırdım. Hem düzelttim. Şimdi diğer ikisini açalım. Yani bunu. Ben bu paketleri hatıra kalsın istemiyorum. Çünkü çok uğraştığım bir paket olmadığı için yırtıyorum. Normalde hiç bu paketi yırtmam ben. Bize böyle büyük bir şey çıktı. 5 numara olabilir. Çünkü aynı. Kesinlikle 5. Bence 5. Tutturdum. Ne? 1 mi? 5'e daha çok benziyordu. Evet arkadaşlar. Bayağı kolay bir koleksiyon. O yüzden bence yorumlara yazın bu arada. Ne puzzle topladığımızı. Artık ne olduğu anlaşılıyor. Ama bilmiyorum. Belki sizin için anlaşılmıyordur. Evet, böyle oldu. O zaman defterimizi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, bugün yine koleksiyonum yoktu. Biz bugün iki tane koleksiyon bitirdik. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Evet. Abone olmayı unutmayın. Abone olun ve like atın. Bu arada pişirdiğimiz tatlıyı ve topladığımız puzzle'ı yorumlara yazın. Evet, biliyorsanız yani anladıysanız. Bu kolaylaştı. Bu bence size göre kolay olabilir ama yani kolay da olabilir, kolay olmayabilir de. Ama evet, çok kolay <laughs> bence. Ben biliyorum ne olduğunu. Evet, ben biliyorum. Neyse, o zaman görüşürüz.